Aşkım. Ne hmm. Hadi bak kalk, sana kahve yaptım. Bak hadi bakalım. Ne hmm. Ama bu kaçıncı gelişim? Hadi kalk hadi aşkım.
Aşkım. Bak ben uyuyacağım tamam mı? Sen al arabayı git bir taneciğim hadi.
Olmaz öyle bak, birlikte böyle şarkılar çala çala gideceğiz. Hadi kalkar mısın? Hasta mısın sen? Hı? Değilsin. Niye kalkmıyorsun? Hadi kalkar mısın?
Aşkım hasta da değilim, yorgun da değilim. Ama artık filyede çalışmayacağım çünkü Sinan'la çalışmak istemiyorum. Başka bir iş bakacağım. Ama en önce birazcık uyumak istiyorum. Tamam mı sevgilim? Hadi bebeğim. Hadi. Hadi kurban olayım sana. Hadi ne olursun.
Günaydın hayatım.
Günaydın canım. Ya bir şey diyeceğim.
Hı.
Bu bakıcı kadın nerede kaldı yine?
Gelir ya, merak etme.
Ya bak kaçıncı kez söylüyorum sabah 7'de gel diye yine yok.
Ya trafikte kalmıştır. Hem geç gelsen olacak ki sen evde değil misin?
Günaydın.
Günaydın prenses.
Günaydın. Hadi ben gittim.
Çay koysaydım ya.
Doğuma yetişmem lazım. Kaçtım ben, geç kalmayayım. Dur. Babacığım. Kahvaltını güzelce yap. Anne üzme, tamam mı?
Tamam babacığım.
Öpücük. Hadi hoşça kal.
Ben de geçireyim seni o zaman öyle.
Tamam.
Günaydın.
Günaydın.
Ha gelmiş işte. Hadi ben kaçtım.
Görüşürüz canım.
Görüşürüz.
Tamam sen şimdi benim çantamı getirsene. Bak şimdi ben çıkıyorum. Tamam mı?
Tamam.
Sen şey yap, ben kahvaltıyı hazırladım.
Tamam.
Tamam bak mutlaka bal yesin tamam mı? Okuldan gelince çok fazla televizyonla oyalanmasın.
Tamam, merak etmeyin.
Hadi bakalım ver onları da. Bir şey olursa sen beni ararsın.
Ararım.
Tamam hadi görüşürüz oldu. Hoşça kalın.
Kafede buluşacağımızı sanıyordum.
Hı. Olmaz çünkü iş yerime en yakın yer burası. Yolda vakit kaybedemezdim yani.
Aa, sen işi bırakmamış mıydın ya?
Bıraktım. Sonra terfi alınca geri döndüm.
E süpermiş.
Hı. Süper de işte Hakan'ın haberi yok.
Ha, işte bu kötü. Nesi var bunun?
Çok mutsuzum. Çok mutsuzum Peluş. Yani Bülent, ben çok çalışıyor diye kızıyordum bu adama. Meğerse çalışmak kurtarıyormuş bizi ya. Böyle bir tuhaf oldu yani. Bütün gün evde süklüm püklüm böyle garip bir şey.
Dur bakalım, Barış halledecek galiba o meseleyi. Yakında her şey eskisi gibi olacak.
Nasıl olacak o?
Evet, nasıl olacak o?
Şöyle ki Barış Sinan'a yeni bir teklif götürecek. Yani ben kabul edeceğini düşünüyorum. Kabul etmek zorunda. Yani burada kalamaz, burada kimse istemiyor onu.
Yani ben kocam adına sevindim de. Ne bileyim sen her şey eskisi gibi olacak deyince...
Sakın Başak, sakın. Asla öyle bir şey olmayacak.
Neyse kızlar, hadi ben kaçtım, gitmem lazım benim.
Sen Hakan'la ne zaman konuşacaksın söylemen lazım.
Yani ilk fırsatta. Bak gidiyorum şimdi ama dünkü konuyu konuşacağız, tamam mı?
Yani anlatayım, söyledim her şeyi biliyorsunuz zaten.
Olmaz, ben yeterince sormadım. Allah Allah. Hadi öpüyorum sizi. Çok seviyorum, tamam? Hadi bay bay. Bay bay.
Anlat.
Ne anlatayım Başak? Ya bakma öyle, yani anlatmaya değecek bir şey yok. Bir şey olmadı.
Ne düşünüyorsun sen?
Dün biri bana çok güzel bir söz söyledi. Onu.
Neymiş?
Gitmek yoktur aslında. Kaçmak vardır.
Vay. Kim söyledi?
Barış.
Peluş. Bana bak. Sen bu Barış'la böyle...
Bilmiyorum. Onda öyle bir şey var ki. Yani onun yanındayken başına bir şey gelemez. Asla seni yarı yolda bırakmaz. Başkaları gibi değil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.